Selamlar hepinize. elli ikinci ünitede question tags bölümüne bakacağız. Türkçe'de değil mi demek. Bir önceki derste hatırlarsanız öyle mi diye sormuştuk. Yine yardımcı fiili kullanıyorduk. Burada da yardımcı fiili kullanacağız. Daha öncesinde de söylemiştim. Ama olumlu cümle ise olumsuzunu, olumsuzsa olumlusunu kullanacağız. Yalnız bu question tag'in iki anlamı var aslında. Bunu da nasıl vereceğiz? Aynı yapıyı kullanacağız ama ses tonumuzu değiştirerek, yükselterek veya alçaltarak vereceğiz. Onun da nasıl olduğunu birazdan anlatacağım. Şimdi bazı örnekler var, onları vermiş. Nasıl yapıyormuşuz bu question tag'leri? Diyor ki you haven't seen Lisa today. Have you diye soruyorum. Bugün Lisa'yı görmedin değil mi anlamında. Haven't diye söylediğim için cümleyi yine aynı present perfect'in yardımcı fiiliyle have you ile kullanıyorum. You haven't olumsuz cümle, görmedin değil mi derken have you şeklinde kullanıyorum. No I haven't diye kısaca cevap vermiş. O da bir önceki dersin konusu. Yani no I haven't seen demek yerine kısaca no I haven't diye cevap verebiliyorsunuz. İkincisinde it was a good film, wasn't it diye sormuş. İyi bir filmdi değil mi? Wasn't it de diyebilirsiniz, wasn't it de diyebilirsiniz. İngi- yani Amerikan İngilizcesinde bu T'ler çok fazla kullanılmıyor. Isn't it, wasn't it gibi duyabilirsiniz. Ama wasn't veya isn't şeklinde de tabii ki söyleyebilirsiniz. It was demişti. Bu yüzden wasn't it diye kullanıyorum. Dikkat edin, aynı şeyle kullanıyorum. You dediğim için have you. It was dediğim için wasn't it şeklinde kullanıyorum. Yani aynı subject'le. O da cevap vermiş. Yes, it was great demiş. Sadece yes it was da diyebilirdi. Evet iyiydi demek. Yani aslında yes it was good demek yerine it was great. Burada ise harika olduğunu belirtmek istemiş. O yüzden yes it was great şeklinde kullanmış. Altta açıklamasını vermiş. Have you and wasn't, wasn't it are question tags. Yani bunlar question tag'lerdir. These are mini questions that you can put on the end of a sentence. Yani cümlenin sonuna koyabileceğiniz küçük sorulardır bunlar. Günlük dilde çok kullanabileceğiniz bir şey. In question tags we use an auxiliary verb, yani yardımcı fiil kullanırız. We use do, does, did for the present and past simple. Daha önce gördüğümüz şey aslında. Do ve does'ı geniş zaman için kullanıyoruz, yani simple present için. Simple past tense geçmiş zaman için ise yardımcı fiilimiz did. Nasıl? Karen plays the piano demiş. Daha önce de söylemiştim, yardımcı fiil e, geniş zamanda simple present'ta yardımcı fiil kullanmayız olumlu cümlede. Olumsuz ve e, soruda kullanıyoruz. Sadece he, she için s takısı alır. I, you, we, they için fiilin yalın halini kullanırız. Yani I play veya Karen plays diye kullanırız. Buradan bunun simple present'ta olduğunu anlıyorum cümlenin. Karen plays the piano demiş. Simple present'ta cümle olduğu için doesn't she diye kullanıyorum. Plays, doesn't she şeklinde. Well, yes demiş but not very well. Ee, evet iyi ama çok iyi değil anlamında.
İkincisinde you didn't lock the door. Burada olumsuz cümle vermiş geçmiş zamanda, o yüzden didn't'la kullanıyor. Olumlu yapsaydı you locked the door diyecektik ed'li haliyle veya ikinci haliyle. Biz buradan bunu simple past tense olduğunu anlayacaktık olumlu olsaydı. Olumsuzda da didn't'tan çok rahat bir şekilde anlayabiliyorsunuz. You didn't lock the door. Kapıyı kilitlemedin. Did you şeklinde. Kilitledin mi? Did you veya did you? Eğer ki D ile Y yan yana gelirse o zaman bunu C diye kullanabiliyorsunuz. Yani could you, would you, did you gibi. No, I forgot demiş. Hayır, unuttum anlamında bir cümle. Şimdi aşağıda şunlardan bahsediyor. Normally we use a negative question tag after a positive sentence. Yani cümle eğer ki olumluysa positive sentence'a negative soru sorarız. Yani Kate will be here soon, won't she? Will'in olumsuz hali won't'tu. Birazdan burada olur, değil mi anlamında. Diğerinde there was a lot of traffic, wasn't there? Dikkat edin. There was, there is, there are, there was, there were yapısında subject'im there gibi kullanıyoruz. Yani Kate yerine she kullanmıştım ama there yerine yine there kullanıyorum. There was, wasn't there şeklinde. Diğerinde Joe should pass the exam demiş. Sınavı geçmeli, shouldn't he şeklinde bir cümle kullanmış. Should, shouldn't he diye. Geçmeli değil mi anlamında. Diğer tarafta ise önce negative sentence veriyor, sonra positive tag veriyor. Kate won't be late, will she? Geç kalmaz değil mi anlamında. They don't like us, do they? Bizi sevmiyorlar, bizden hoşlanmıyorlar değil mi? You haven't eaten yet, have you şeklinde. Mantık hep aynı. Olumluysa olumsuz, olumsuzsa olumlu şekilde soru soruyoruz. Türkçe'de değil mi dediğimiz gibi. Değil mi derken olumsuzluk veriyoruz, onun gibi düşünebilirsiniz. Daha önce söylediğim bir şey var aşağıda da. İngilizce'de eğer ki olumlu, yani bir şey ben yapıyorum derseniz soru sorulduğunda, yani yapmıyor musun, yap, yapmıyorsun gibi bir şey sorulduğunda yapıyorum derseniz yes demeniz gerekir. Yapmıyorum derseniz no demeniz gerekir. Örnek cümlesine bir bakalım. You are not going out this morning, are you diye sormuş. Ee, bu sabah dışarı çıkmıyorsun değil mi? You are not diye soruyor. Biz mesela şöyle deriz. Hayır çıkıyorum diye kullanırız ama İngilizce'de öyle değil. Eğer ki çıkıyorsanız yes I'm going out'sa yes. I'm not going out'sa çıkmıyorsam no şeklinde cevap veriyoruz. Yani cümleniz olumluysa yes'tir cevabınız, olumsuzsa no'dur şeklinde. Ve diğerinde şimdi bu e, sesin yükselmesi ve alçalmasından bahsediyor burada. İki anlam var aslında question tag'in. Nasıl soruyoruz? The meaning of a question tag depends on how you say it. Yani e, meaning'i anlamı, question tag'in anlamı nasıl söylediğinize bağlıdır. Depend on bağlı olmak demek. If your voice goes down, eğer ki sesiniz alçalıyorsa you are not really asking a question. Yani gerçekten bir soru sormuyorsunuz. You expect the listener to agree with you. Sizi dinleyen kişiyle aynı fikirde olmasını bekliyorsunuz. Yani gerçek bir soru değildir aslında. Nasıl? It's a nice day, isn't it? Şeklinde. Güzel bir gün değil mi? Hani gerçekten güzel olup olmadığını sormuyorum burada. Sadece bir şey bekliyorum. Ha, evet güzel bir gün demesini bekliyorum. Peki nasıl yapıyorum? Isn't it şeklinde. Isn't it veya isn't it?
Ama şöyle isn't it değil. Yani it'i vurgulamıyorum. Vurgum isn't'ta. Isn't it şeklinde gidiyor. Yes, beautiful demiş. Diğerinde mesela Paul doesn't look well today. Does he? Does he değil. Does he? Aşağı doğru iniyor. Yani vurgum aslında does'da. Öyle düşünebilirsiniz. Kendiniz de videoyu durdurup bence bir pratik yapmaya çalışın. İki şekilde sorun. Şu an sordum. Bir agreement bekliyorum. Yani karşı taraftan da evet öyle demesini bekliyorum. Does he diye soruyorum. Diğer tarafta soru soracaksam sadece does he şeklinde sorardım. Does he, does he diye gidiyor. Buradan da şeyini görebilirsiniz. Does he diye. Lisa is very funny demiş. She's got a great sense of humor. Sense of humor mizah duygusu demek. Harika bir mizah duygusu var. Hasn't she? Eğer ki gerçek soru sorsaydım hasn't she diye sorardım. Ama öyle sormuyorum. Hasn't she? Hasn't da vurgum var. She de düşüyor. Yes, she has demiş. But if the voice goes up, it's a real question. Eğer ki voice'unuz yani sesiniz yükseliyorsa gerçek bir sorudur. You haven't seen Kate today. Have you? Diye soruyorum. Eğer ki gerçek sormasaydım have you derdim. Gerçek sorduğum için have you diye soruyorum. Bugün Kate'i görmedin değil mi? Yani yoksa gördün mü anlamında. No, I haven't diye cevap vermiş. Tekrar söyleyeyim mi? You haven't seen Kate today, have you diye soruyorum. Have you diye gidiyor. Diğer türlü olsaydı have you diyecektim. Aradaki farka dikkat etmeye çalışın. Hatta bunlarla ilgili e, YouTube'da native'lerin yani ana dil İngilizce olanların videoları da vardır muhtemelen. Intonation diye yazmanız gerekir. Yani nasıl tonlandığını görmek için intonation of question tags, hani nasıl aratacağınızı bilemezsiniz diye yazıyorum. Intonation of question tags diye aratıp daha fazla pratik yapabilirsiniz. Sonrasında e, you can use a negative sentence plus positive tag to ask for things or information. Bir şey istemek, bilgi almak için ya, ya da şunu yapmazsın değil mi, yapar mısın bir şey isterken kullandığımız bir şeyden bahsederken olumsuz soru yapıp olumlu question tag yapabiliyoruz. Nasıl peki? You couldn't do me a favor, could you? Ya çok nazik bir yapı. Bana bir iyilik yapamazsın değil mi? Yani aslında yapar mısın anlamında. Could you do me a favor demek yerine you couldn't do me a favor, could you diye soruyorum. Yapabilir misin? Could you şeklinde. It depends what it is demiş. Ne olduğuna bağlı. Bu da güzel bir yapı bence. İsterseniz not alın. It depends what it is. Ne olduğuna bağlı demek. Diğerinde you don't know where Karen is. Karen'ın nerede olduğunu bilmiyorsun. Do you diye soruyorum. Yani aslında bir bilgi istiyorum. Biliyor musun anlamında. Do you know where Karen is demek yerine veya en basitinden where is Karen demek yerine burada you don't know where Karen is, do you şeklinde bir soru soruyor. Soru I have no idea demiş. Üzgünüm, hiçbir fikrim yok anlamında.
Ve son bölümde bazı farklı yapılar var. Yani mesela let's diye soruyoruz, shall diye question tag yapıyoruz. Bunları nasıl yaparız? Buna da bakacağız. After let's aslında let us'tır bu. Let's the question tag is shall we? Normalde yapalım mı dediğimiz soru. Let's hadi yapalım demek, shall we yapalım mı demek. Let's go for a walk demiş. Hadi yürüyüşe çıkalım, shall we diye soruyor. Çıkalım mı anlamında. Diğerinde after don't the question tag is will you. Buradaki don't şu değil yalnız. Geniş zamandaki olumsuz anlamdaki don't değil, imperative'de yani yapma derken kullandığımız don't. Don't be late, will you diye soruyorum. Geç kalma olur mu? Don't be late, will you şeklinde. Will you değil, will you diye gidiyor. Yani aslında gerçek bir soru soru sormuyorum. Yani soru sormuyorum. Ve son olarak I'm de. I'm'i amn't I diye sormuyoruz. After I'm the, the negative question tag is aren't I şeklindedir. I'm right, aren't I? Haklıyım, değil mi? Doğruyum, değil mi derken bu değil mi sorusunu sorarken are I şeklinde. Ama bu sadece olumsuzda geçerli. Yani aren't I diye soruyoruz. Ama I'm not right, am I şeklinde sorarım. Yani olumlusu question tag'te am I'dır, olumsuzu aren't I'dır. Konumuz bu kadar. Bir sonraki derste bunlarla ilgili bol bol alıştırmalar yapacağız ki daha da bir aklımıza iyice yerleşsin. Ondan sonrasında daha çok kelimelere başlıyoruz kitapta. Kitapta sadece bir e, gramer konusu olarak relative clause kaldı diye düşünüyorum. Öyle tahmin ediyorum. Ondan sonrasında artık hep genelde böyle kelimeler üzerinden gideceğiz. Ben artık gramerden biraz sıkıldım açıkçası. Siz de sıkıldıysanız kelimeler çok daha eğlenceli ve güzel olacaktır. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.